Hadi. Helal. Çok güzel be.
Çok güzel.
Çok güzel bir kuzu. Aldım.
Helal.
Harika boyut.
Vurdu.
Ha?
Vurdu galiba.
Vurdu mu?
Ben göremedim.
Şimdi alacağım. Hadi bakalım. Aldım. Aldım, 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 aldım. Aldım be. Süper. Tral aldım arkadaşlar. Of of. Geliyor. Geliyor bebeğim. Poşet açık mı? Harika be. Süper bir tral. Evet arkadaşlar, on numara bir tral. Aldın mı? Harika be.
Bıraktı be.
Bıraktı mı? Aa, var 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 onda. Var onda.
Aldım aldım.
Var onda var. Harikasın be. Harikasın be.
Gidiyor.
Yavaş abi yavaş, ağzını yırtma. Harikasın, harikasın be. Of of of. İskele dolaştırma. Dola dola dola. Hah. Geldi. Güzel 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 boy. Of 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 of. Hadi be. <laughs> Gitti be. Neyse, sağlık olsun. Devam et.
İyiydi ama.
<laughs> İriydi iriydi.
Şöyle bekletelim. Hop. Ve alalım. <laughs> Kaçtı. Hadi aldım. Dedim sana. Bak o hareketi yap. <laughs> Alırsın. <laughs> Evet süper arkadaşlar. Evet sallıyorum. Hadi Ahmet abi sıra sende. <clears throat> Aldı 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 aldı. Harikasın Ahmet abi. Of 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 harikasın be. Yavaş abi yırtma ağzını. Evet sakin. Sakin alıver kucağına. Harikasın Ahmet abi be. Evet harika. Rast gelsin.
Güzel parça.
Aldı be. Ahmet abi tekrar aldı. Harikasın Ahmet abi be.
Evet harika harika. Süper be. Çok güzel. Nereden aldın çabuk söyle.
<laughs> Vallahi atıyorum.
Ha?
Atıyorum alıyorum. Daha atarken daha aldı. Lan daha
Hadi at bakalım. At, ben de atacağım oraya. Aha gördüm valla. <laughs> Çekil oradan. <laughs>
Vurdu.
Vurdu mu?
<laughs> Almadı. Hadi lan. Aldı.
Aldı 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 be. Süper, harikasın. Ahmet abi tam bir tral katili çıktı.
Şöyle.
Aha vurdu. Aldım aldım aldım, ben de aldım. Ben de aldım, harika be. Evet Ahmet abi çıkarıyor. Ahmet abi kartonu. Evet harika. Tekrar atıyoruz. Aynı yere. Benimki beride aldı bu sefer ha. Yine boşluk verince aldı ha. Aldın mı? Süper. Ahmet abi tekrar aldı. Ahmet abi tam bir tral katili çıktı ya. O küçük herhalde değil mi?
Hı?
Fazla iri değil.
Aha.
Aa lokummuş o ya. Tral değil, lokummuş o.
Yapıyorum, yapıyorum. Ben de diyorum niye?
Evet Ahmet abi aldı tekrar.
Harikasın abi be. Harika boyut. Hadi bakalım rast gelsin. Devam et. Hadi be gel buraya. Dolanacak. Hadi be gitti. Hah geldi. Ha.
Güzel boya.
<laughs> Hazır mısın Ahmet abi? İyi almış, iyi almış.
Tamam.
İyi almış. Aynen. Ne dedim sana? Şimdi alıyorum dedim. <laughs> Ah. Harika be. Evet, süper boy arkadaşlar. Kat abim. Hadi bakalım.